Aksaray'da aile içi şiddet olayı nedeniyle iki çocuğuyla birlikte polis eşliğinde hastaneye sağlık raporu için getirilen kadının ağlamaya başlayan 3 yaşındaki çocuğunu bir polis memuru biberonla besleyerek doyurdu. O anlar kameralara bakın nasıl yansıdı.
Gelecek, gelecek amcam. Bırak, bırak.
Ağlayan çocuğu polis böyle susturdu. Görüntüler Aksaray'daki bir hastane önünde bulunan polis arabasından. Edinilen bilgiye göre eşi tarafından darp edildiği iddia edilen 19 yaşındaki kadın polisi arayarak yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine giden polis ekipleri eşi tarafından darp edilen genç kadını sağlık kontrolü için Aksaray Devlet Hastanesi'ne götürdü. İki çocuğuyla birlikte hastaneye gelen talihsiz kadın sağlık kontrolü için acil servise geçtiği sırada iki çocuğu polis aracında kaldı. Çocukların başında bekleyen bir polis memuru annesi gidince ağlamaya başlayan 3 yaşındaki çocuğu yanında bulunan biberonla beslemeye başladı. Bir taraftan biberonu emerken bir taraftan da şaşkın bakışlarıyla neler olduğunu anlamaya çalışan çocuğun o anları ise kameralar tarafından böyle kaydedildi.
Ulan bunu yerim ben ya. Şirinliğe baksana.
Ne olduğundan habersiz ağlamayı kesen çocuk annesinin gelmesiyle birlikte ifade için polis merkezine götürüldü.